Binlerce kişinin iftarı ve sahuru aynı anda yapabilecekleri alanlar oluşturuldu burada ekipler tarafından. Şöyle içeriye girelim isterseniz. Bazı vatandaşlar, çoğu vatandaşlar malzemelerini alıp konteynerlarında yemeği tercih ediyorlar. Kimileri ise bu şekilde hazırlanan bu alanda. Herkese afiyet olsun. Herkese afiyet olsun. Hayırlı Ramazanlar. Hayırlı Ramazanlar. Şöyle ablacığım, hayırlı Ramazanlar dileyim.
Sağ ol canım.
İlk günü sahurun.
Ne anlatayım? Çok mutluyuz. Hem de çok hüzünlüyüz. Anlatayım.
Seni ben hiç sormayayım. Afiyet olsun, afiyet olsun dedeciğim. Geçmiş olsun.
Sağ ol kızım. Allah razı olsun. Bu günleri bize nasip etti. Bugüne de şükür. Elhamd ediyor. Başka ne diye kızım? Evet.
İnşallah atlatacak.
Bir tarafta üzüntülüyüz, bir tarafta da bu oruca girdiğimiz için sevinçliyiz. Evet.
Hayırlı geçsin inşallah abiciğim. Afiyet olsun, afiyetler olsun. Bakın burası oluşturulan, Ramazan için oluşturulan sahurların yapıldığı, iftarların açılacağı dev iki büyük konteynerler. İşte bu şekilde kumanyalar masaların üzerine bırakılmış yetkililer tarafından ve buraya gelen vatandaş, afetzede vatandaş oturuyor ve tüketiyor. Şimdi abicim sana bir mikrofon uzatalım. Kolay gelsin. Siz günlerdir burada çalışıyorsunuz bu alanı hazırlamak için.
Evet, biz burada çalışıyoruz. Diyanet Vakfı ve Diyanet aracılığıyla hizmet veriyoruz. Mümkün olduğu kadar insanlarımızın üzerindeki ağır yükü kaldırmaya çalışıyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz.
O insanların şeyi, gözlerindeki o buruk şeyi alıyorsun değil mi abi? Sen de bizler de görüyoruz o duyguyu.
Tabii yani insanlar paylaştıkça bakıyoruz yükü daha çok hafifliyor. Yani bizim vatandaşımız duyarlı. O duyarlılık burada sahaya yansıyor.
Ne kadar süredir hazırlığını yapıyorsunuz siz bu alanın?
Bu alanın hazırlığı bize 4 günden beri bugüne hazırlandık. Bugünden itibaren sahur ve iftarımız devam ediyor. Ve bizim bir özelliğimiz çadır.